Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Ağlay mısın sen?
Hı. Aman ne var biraz ağladıysak?
Ne o, bir şeyler mi hatırlattı film?
Bir şey hatırlayacak hal mi kaldı Gülbeyaz?
Hala. Sana bir şey soracağım.
Ne?
Eniştemi ilk gördüğünde ne hissettin?
Belayı bulduk dedim.
Ne?
E belayı bulduk dedim işte kız. Bir ömürlük belayı bulduk dedim.
De, aşkın tarifi bu mudur şimdi?
Bu mudur? Budur. Ha, şimdi televizyonlar güzel güzel
Durursam bir daha kurtulamam.
Ziyan yok, güç yeter Asya.
kızlar çıkar ya.
Hı.
Hani düzeyli ilişki,
Yüreğim kardeşim, günah.
Çamura saplansam yardıma gelir misin?
kariyer mariyer değiller.
He, hani şu geçen gün seyrettiğimiz şey irtifat mıydı,
Yüreğin elindeymiş.
Ha.
iftirat mı, iftira mı?
Elinden tutuversem benimle gelir.
Bir şey yani, program yani.
Seninim işte.
Ha yaşa.
Alıp götürsene beni.
Evleneceğim adam mesleğinde başarılı olmalı. Oturmasını kalkmasını bilmeli falan değiller.
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum, al yazmalım, elveda.
Sanki yemek tarifi yaparlar gibi celiba.
Bitmemiş türküm benim.
Aşkın tarifi olmaz ki Gülbeyaz. Belayı bulduk dediysen olmuştur. Başka dönüşü de yoktur zaten. Adam uğursuzmuş, üçkağıtçıymış, serseriymiş.
Merhaba.
Artık ne çıkarsa bahtına.
Çağırdım ve giyinip kuşandım.
Her türlü düzenbazlık eniştende biliyorsun.
Evet biliyorum, çiçekler biraz fazla ve geç.
Ama onun bir bakışı vardır.
Ama çiçekler yeniden düşündüm ve onları yarı yolda açtım.
Bir ben bilirim.
Ama daha sonra bir daha düşündüm ve gittim onları.
Böyle yağmurda ıslanmış kedi gibi.
Teşekkür ederim.
Öyle bir bakar.
Hadi gel.
Ben
Gir, gir, gir.
Teşekkürler.
her şeyi unuturum.
Umarım İtalyan yemeği seversin.
O da bilir bunu tabii.
Umarım Merlot'tan hoşlanırsın.
Aa, hoşlanırım.
Hemen öyle eğiverir başını suç işleyince.
Hmm. Bali.
Köpek bu böyle ha?
Bali yere yat canım, yere yat, hadi yere, yere.
Kız,
Hadi canım, hadi. Ailem hayvanları çok severdi.
bana bak sen ne sorup duruyorsun öyle aşk maşk diye, yoksa biri mi var?
Hadi canım.
Evet.
De, hala ne alakası var ya?
Şuraya bak.
Hem olsa ben senden mi saklayacağım?
Ee, yemek neredeyse hazır.
Şeyden sordum.
Bu kadar uzun sürdüyse özür dilerim.
Hani filmde sordu ya kadın, sevci neydi, sahi sevci neydi diye.
Kardeşlerimden biriyle şimdi. Evli olan
Ben merak ettim de ondan sordum yani.
Yani kaçamağı olan.
Aman, senden umudu keseceğiz bu gidişle
Sürekli kaçamak.
Kocası işinden kuşkulan mı?
zaten.
Kocası çok tatlı biridir ama biraz donuk.
Ben giderim bizim Çereste'nin yanına. Hadi iyi geceler.
İyi geceler hala.
Yani hayal gücü pek kuvvetli değil.
Ha bak,
Mumcu kızlar hayal gücü güçlerden mi hoşlanır?
bir de baban.
Evet, faydası oldu tabii.
Baban ananı çok sevmişti Gülbeyaz.
Bana güçlü bir hayal gücü.
Resimlerine bak. Gençliğinde dimdikti. Böyle çınar gibi. Şimdi biraz eğik duruyor ya. Hani bir masum duruş var ya. O, o ananın göçüp gittiği günün eseridir.
Aşkın başka tarifini aramayasın. Hadi.
Oya, ne işin var burada?
Biraz dolaşmaya çıktım, belki gelmek istersin dedim.
Saat de epey geç oldu.
Hadi gel biraz turlarız, geçen gün rahat rahat konuşamadık zaten.
Hmm. İdeal bir üçlü olduğumuz söylenemez.
Ben bir şey yapmadım ki. Hadi geliyor musun?
Bana bak. Sakın ha belanı bulmayasın ha.